Selamlar herkese. Çizim Vakti kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kanala göstermiş olduğunuz ilgiye çok teşekkür ederim. Bu videoda sizlerle röprodüksiyon yapacağız. Peki bu röprodüksiyon nedir? Röprodüksiyon bir sanat eserinin aslına uygun kopyalanmasıdır. Mesela herkesçe bilinen bir resim olan Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa resmini biz tekrar oran orantısıyla, rengiyle aynı şekilde tekrar yaptığımızda röprodüksiyon yapmış oluyoruz. Bu videoda ise sizlerle Picasso'nun bir çalışmasını kareleme yöntemiyle röprodüksiyonunu yapacağız. O zaman çalışmamıza geçelim. Öncelikle çıktıyı 3'er santimlik kareleri bölüyorum. İşaretlemeyi yaparken hem alttan hem de üstten ölçerseniz daha düzgün kareler oluşturabilirsiniz. Ve noktaları birleştiriyorum. Şimdi yan taraflardan ölçü alıyoruz. Yine 3'er santim olacak şekilde. Ve yine noktaları birleştiriyoruz. Evet, çıktımızı karelere böldük. Siz daha küçük veya daha büyük kareler oluşturabilirsiniz. 3 santim değil 2,5 veya 4 santim gibi hani büyük kareler de oluşturabilirsiniz. Burada ben 3 santim aldım. Resim defterinde aldığım ölçüye göre de burada 3,5 santim almam gerekiyor. Hani o oranda büyümesi gerekiyor. Burada 3,5 santim alıyorum. Evet, ölçülerimi aldım ve çizgileri birleştiriyorum. Kağıda çizerken, yani yapacağımız yeri çizerken biraz daha kareleri oluştururken bastırmadan oluşturalım ki sonra sildiğimizde iz kalmasın. Yani fazla bastırmayalım. Evet, şimdi yan taraflarının ölçülerini alıyorum.
Evet, her iki kısımda da karelerimizi oluşturduk. Şimdi aynı sayıda karemiz var mı? Bir ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir de yukarıdan aşağı bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zaten şu kısım şuraya tam gelecektir. Onun için buradaki resim buraya tam oturacaktır. Şimdi her ikisini de numaralandıracağım ve harfler vereceğim. Çünkü hangi kare nereye denk geliyor onları daha kolay bulabiliriz bu şekilde. Şimdi buraya aşağıya doğru numaralar veriyorum. Burayı da kurşun kalemle ekranda görünmesi için biraz üstünden geçtim. Yukarıları da harfler veriyorum. Sayıları ve harfleri de yerleştirdiğimize göre çizime geçebiliriz. Şimdi çizerken şuradaki şu çizgimize bakalım. Yani şuradan çıkıyor dikkat ettiyseniz. Şöyle gidiyor. Şurada bitiyor. Yani şuradan yukarısı yok. Şu çizgimiz şuradan şu şekilde geliyor. Bundan yukarısı yok. Şurada tam böyle kesiştiği yerden şu şöyle çıkıyor. Şuraya kadar geliyor. Buradan itibaren yukarı gidiyor. Bakın aynı karelerin içinde ne varsa buradaki karelerin içlerine de aynılarını yapıyorum. Evet, buradan geliyor. Şöyle şuradan da ikiye bölünüyor. Bakın B'den C'ye geçiyorum. Şurada hafiften bir girinti var. Yani şuradan şöyle geçtiğini düşünürsek C'nin, şuradan şöyle bir hafif siyahlık var. Ve şurada az bir şey görünüyor ama şurada da bir siyahlığımız var. Evet, yine 1 2A'ya geliyorum. Bu yöntemle portre çizebilirsiniz veya başka bir reprodüksiyon yapabilirsiniz. Çizmek istediğiniz şeyi rahatlıkla aktarabilirsiniz. Şöyle aşağıya iniyor. Üçüncüye indik aşağıya dikkat ettiyseniz. Sonra şurada bir kıvrım var. Şöyle aşağıya gidiyor ve burada 4'e geçiyor. Şuradan yine 3'e geliyorum. 3'ten şu yukarı çıkıyor ve şu çizgiyle birleşiyor gördüğünüz gibi. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi ne kadar kolay bir şekilde resim defterime aktarabiliyorum. Reprodüksiyonları bu şekilde yaparsanız daha iyi sonuçlar alırsınız.
Evet, buradan devam ediyoruz. 4'teydik. 4'ten biraz geliyorum ve kulak başlıyor. Gördüğünüz gibi. Şuradan şöyle kulak geliyor. Şuralardan şöyle aşağıya iniyor. 5'e geçti. 5'ten 6'ya geçti. Ve 6 ve B'de bitti. Bakın. Burada kafa kısmına birleşti. Kafa kısmını şuradan baktığımızda tam böyle kesişim noktasından geçiyor. Şuradan şöyle. Buradan tam çizginin üzerinden ve birazcık 4'ün içinden ve 4B'ye geçiyor. Şöyle baktığımda tam yarısına yakın bir yerden, yani şuralardan geçecek. Şöyle ve tam böyle 2'nin şöyle B ile C'nin kesiştiği noktanın tam ortasından geçiyor. Evet, buradan sonra videoyu hızlandıracağım. Mantığı anladığınızı düşünüyorum. Buradaki karelerin içinde ne varsa buraya aynen aktarıyorsunuz. Ve çalışmamızın çizimi bu şekilde bitecek. Evet, ben videoyu buradan itibaren hızlandırıyorum.
Evet, resmimizi aktardık. Şu kısımları da göz kararı şöyle hani tamamlayacağım şöyle. Evet, resmimizi aktardık. Şimdi boyamaya geçelim.
Evet, çalışmamız burada sona erdi. Takıldığınız bir nokta olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Çizimlerimi, videolarımı beğeniyorsanız kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.